8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi program konuğumuz uzman estetisyen Cemile Der. Hoş geldiniz Cemile Hanım.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Efendim bugün böyle günümüzün vazgeçilmezi bakımlarla ilgili konuşacağız.
Evet.
Hepimiz bir şeyler biliyoruz, bir şeyler yapıyoruz evde de. Bazı salonlara gidiyoruz, oralarda da yaptırıyoruz bir şeyler ama eksik giden şeyler de oluyor ya da burada işte üzerinde durmamız gereken, insanlara işte bahsetmemiz gereken, önermemiz gereken bir takım şeyler olacak.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onun için şeyle başlayalım. Cilt bakımı nedir ile başlayalım.
Evet.
Neden cilt bakımı yapmalıyız, hayatımıza geçirmeliyiz?
Cilt bakımı, sağlıklı bir cilde sahip olmak için ve bunu korumayı kolaylaştırmak için yapılması gereken bir ritüeldir aslında cilt bakımı.
Hı hı.
Cilt bakımı deyince aslında hep bir merkezlere gidip, bir kliniklere gidip bir bakımlar gelir ama olması gereken günlük bir rutinlerimiz olmalı. Yani bu devamlılığı sağlamak için, sağlıklı bir cilt için. Çünkü cildimiz her zaman mükemmel görünmeyebilir. Çünkü çevresel koşullara çok açıktır. Zamanla yıpranır, kurur, lekelenir, yaşlanır.
Hı hı.
Bu artı bir de makyaj, sigara, alkol, akne, sivilce bunlar da hepsi birer etkendir. İşte bu durumları olmaması için, cildimizi korumak için rutin bir cilt bakımına ihtiyacımız vardır. Cildin ihtiyacı olan desteği ona vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ve bu ritüelde de cilt bakımından ziyade cilt sağlığı için gereken her şeyi bu rutin içine dahil etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani cilt kuruysa bol su içmek gibi, akneli bir ciltse yağlı gıdalardan uzak durmak gibi. Bunlar bu ritüelin hep bir parçası olmalı.
Hı hı.
Ama muhakkak ki herkesin günlük bir rutini olmalı.
Yani cildimizi tanıyıp kendi cildimize göre belirli ritüelleri olup onu düzenli bir şekilde hayatımıza aktarmamızın önemi aslında ne kadar çok yaşlanmayı önleyen, bu bakımda ne kadar çok ışıldamamızı sağlayan bir yöntem değil mi bu düzen?
Evet. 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 Evet, mutlaka.
Peki düzenli cilt bakımı yapınca hangi sorunları önleriz? Yani hangi sorunlara iyi gelir?
Şimdi aynaya baktığımızda bizi rahatsız edecek bütün her şeyi ortadan kaldırmış oluruz aslında. Düzenli bir cilt bakımı yaptığımızda, bu rutini hayatımıza soktuğumuzda lekelenmeyi önleyebiliriz.
Hı hı.
Akneyi, siyah noktayı önleyebiliriz. Doğru anti-aging'lerle kırışıklıkları engelleyebilir, hatta önleyebiliriz. Yaşlılığı geciktirebiliriz. Bunun gibi birçok sıkıntıyı ortadan kaldırabiliriz doğru bakımlarla.
Peki düzenliden kasıt nedir? Ne kadar aralıktan bahsediyoruz? Düzenli yani ayda yılda bir mi, 10 yılda bir mi?
Şimdi <chuckles> evet, doğru.
<chuckles>
Düzenli dediğim aslında günlük bir rutin olmalı. Şöyle anlatayım, daha da açalım. Şimdi yağlı ciltlere, kuru ciltlere göre elbette ki bu rutinler farklılık gösterir. Ama her gün uygulanması gereken bir bakım vardır ve ben bunu en basit şekliyle anlatabilirim. Elbette ki ürünler, şeyler değişir cilt yapısına göre. Öncelik cilt temizliğiyle başlanılmalı. Yani akşam oldu, muhakkak ki cilt temizliğiyle başlanmalı. Makyaj varsa makyaj temizlenmeli, doğru bir ürünle yıkanmalı. Cildin tamamen arınması, üzerine uygulayacağımız bakım ürünlerinin etkenini daha etken hale getirir aslında. Emilimini daha iyi sağlar. Cilt temizlendikten sonra uygun bir toniklenir. Sonrasında da cilde uygun serumlar kullanabiliriz. Yani bu serumlar cildin ihtiyacı. Yani kişi belki nemli bir cilt istiyordur, hyaluronik asit kullanabilir. Daha aydınlık, parlak bir cilt istiyordur, C vitamini kullanabilir. Ya da ciltte farklı sıkıntılar vardır, salisilik asit içeren ürünler kullanabilir. Serumlardan sonrası ki adım, en önemli adımlardan biri gözaltı serumlarıdır. Gözaltı, göz çevremiz vücudun diğer bölgelerine göre çok daha hassastır. O yüzden orayı nemsiz bıraktığımızda çok çabuk etkilenir ve ilk kırışan yerlerdir. Çok çabuk kırışır. O yüzden gözaltı serumlarımızı ihmal etmemek gerekiyor. Sonrasında cilt yağlı veya kuru olsun muhakkak ki bir nemlendirici kullanılmalı. Eğer bu rutinimizi biz sabah yapıyorsak güneş kremiyle devam etmemiz gerekiyor. Ama ne olursa olsun bu rutin her zaman hayatımızda olmalı. Evet, anlatırken belki birazcık korkutucu gelebiliyor, bu kadar işlem mi yapacağız gibi ama alıştıktan sonra aslında çok kısa zaman alabilen ve insanı da gerçekten çok iyi hissettirebilecek bir durumdur. Yani birçok sorunu ortadan kaldırıyoruz aslında.
Yani düzenli derken mesela haftalık mı gelmeli merkeze diyelim ki?
Yok bu, hayır, merkez olarak değil, bu anlattığım aslında günlük ev bakım rutinleridir.
Hımm.
Şimdi evet, biz ayda bir merkezlerimize çağırırız. Biz daha farklı, cilt altına inebilen bakımları yaparız.
Hımm.
Ama ayda bir de gidilse, işte 2 ayda bir de gidilse, aslında şöyle de diyebilirim, ciltte sıkıntı olmadan, yani sıkıntı olursa onarıcı bakımlara gitmek gerekiyor. Biz sıkıntı olmadan, sıkıntıları önlemek adına günlük evde yapılması gereken rutin bakımlar olmalı.
Hımm.
Yani hayatımızın bir rutini olmalı. Çünkü şöyle de genelleme yapabiliriz. Çünkü hepimizin bir rutini vardır. Yaşamsal rutinlerimiz vardır. Beslenmek gibi, uyumak gibi.
İyi bir beden için spor yapmak gibi bir rutinimiz olabilir. Sağlıklı kalmak için kaliteli bir beslenme bir rutinimiz vardır. İşte tam da bunun gibi iyi bir cilt için, daha diri, daha sağlıklı bir cilt görünümü için de rutin günlük cilt bakımlarını hayatımıza dahil etmek gerekiyor. Bu rutin, işte bu bakım aralıkları, evet ürünlerin aralıkları değişebilir. Uzmana danışılır, kuru cilt, yağlı cilt, elbette ki ürünlerin kullanım şeyleri değişebilir. Ama az önce saydıklarım her gün olması gereken rutin ürünler olmalı. Evet, haftada 1-2 peeling yapılabilir. Bu peelingler sayesinde ölü deriden, cildi ölü deriden uzaklaştırdığımız için daha parlak, daha sağlıklı görünebilir. Belki haftada bir maske yapıp cildimizi şımartabiliriz. Bunlar artık kişiye kalmış bir şeyler ama cilt temizliği gerçekten çok önemli.
Şimdi Cemile Hanım, şurada hani izleyicilerimiz de aydınlansın diye sormak istiyorum onların adına ama şimdi ayda bir kez zaten siz uzman bir elden çıkan cilt bakımını öneriyorsunuz. Sonrasında da evde uygulamamız gereken rutinlerimizden bahsediyoruz şu anda.
Evet.
Peki evde ne kullanmalılar? Hangi cilt tipi evde hangi ürünleri kullanmalı? O yönde yine merkezinize gelen kişiler sizlerden aldıkları önerilerle devam etmeliler, değil mi?
Tabii ki. Biz şimdi yani herkes kendi cildinin nasıl bir cilt yapısına sahip olduğunu bilemeyebilir. Bu çok normal bir şeydir. Yani yağlı bir cildi vardır, çok aknelidir. Akneyi kurutmak için sabun kullanıyordur, cilt yüzeyi kuruyordur, pul pul dökülüyordur. Ama işte hep dediğim gibi cildin bir karakteri vardır. Cilt yüzeyi kurudukça alttan cildi diyor ki nem kalmadı, yağ kalmadı, daha çok sebum salgılar, akne artar. Baktığın zaman cilt kurudur ama akne çıkmaya devam eder.
Evet.
Ve cildinin kuru olduğunu sanır. Yağlı kremler kullanmaya, yani böyle kafa karışabilir. Biz bakımları yaptıktan sonra cilde uygun elbette ki önerilerimiz oluyor. Ama bu öneriler tabii ki biraz da danışanın nasıl bir cilt istediğiyle alakalı.
Hı hı.
Bu ürün şeyi çok geniştir aslında. Ya hepsini hayatına sokabiliyorsa tabii ki çok güzel. Ama dediğim gibi bu biraz insanlara korkutucu gelebiliyor. İşte alıp evde duruyor, kullanmıyorum, etmiyorum.
Hı hı.
Ama olmuyor. Yani bir seferde, yani bir kerelik bir cilt bakımıyla istediği o an belki kavuşuyorsunuz ama her işlemin bir devamlılığı olmak zorunda.
Evet. Evet.
O yüzden de günlük cilt bakım rutinleri hep olmalı.
Hı hı.
Yani her gün maske yapılmayacak ama o makyajın temizlenmesi gerekiyor.
Evet.
Bir tonikle kullanılması gerekiyor. Dediğim gibi yani çok aydınlık bir cilt istiyorsa C vitaminini her zaman söylüyoruz. Yani ya da nem dengesi için hyaluronik asiti mutlaka veriyoruz.
Rutinine eklemek. Hı hı.
Peelingler için haftada 1 veya 2 peelingler uygulanabilir. Enzim peelingler var. Yani bu cilde göre bazı cilt vardır haftada 1 uygulayabilir, kimi cilt haftada 2 kullanması uygundur.
Bu tamamen cilde göre biz öneri yapabiliyoruz. İstedikleri ürünü de temin edebiliyoruz ama dediğim gibi bunu <laughs> rutin haline getirmek çok önemli.
Evet, o zaman cildimizi öncelikle tanımamız gerekiyor.
Devam.
Sonra da onlara uygun
Evet, yani sorunlu bir cildi onarmaktansa cildi sorunsuz, yani sağlığını korumak çok daha önemli.
daha önemli.
Şimdi cilt bakımı dediğimiz zaman aslında bizim aklımıza gelen hep güzellik olur ama asıl amaç burada cilt sağlığını korumaktır. Hani güzellikten önce gelen cilt sağlığıdır.
Değil mi?
O yüzden de bu rutinlere çok ihtiyaç vardır.
Ne kadar sağlıklı cilt, o kadar ışıl ışıl parlayan bir cilt.
O kadar, evet, evet, o kadar.
Peki hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Efendim, uzman estetisyen Cemile Der bizlerle beraberdi. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.